Ortahisar Belediye Başkanı Ahmet Kaya'nın 17 ayda 330 kişi işe başlattığı iddiasını gazetemizin imtiyaz sahibi Ali Öztürk gündeme getirdi. Bu iddiayı gündeme getirmesinin ardından da Cüneyt Zorlu'nun bu iddianın altını doldurduğunu da söyledi. Daha az sayının daha az gösterildiğini de ileri sürdü. Cüneyt Zorlu da kendisini iddiasını ispat etmeye davet etti. İspat etmezseniz gazeteciliği bırakacaksınız dedi, bırakmalısınız dedi. Siz 330 kişinin işe alındığını ispat ederseniz de ben de siyaseti bırakacağım dedi. Cüneyt Bey sizi iddianızı ispat etmeye davet ediyor. Neler söylemek istersiniz?
Evet, Cüneyt Bey bu işleri belli ki seviyor. Yani onun siyaset yapma tarzı da böyle bir tarz. Şeddeli bir algı operasyonu yapıyor. Yani ben bunu da algı operasyonu diyorum. Zira Ortahisar Belediyesi'nin gerçekten yalan ve algılarla yönetildiğini düşünüyorum. Buna gerçekten inanıyorum. Yani hangi haberine, hangi olayına baksam altında bunu görüyorum. Gizlenemeyecek biçimde görünüyor. Personel olayına gelince aylardır kaç kişi aldı, o aldı, girdi, çıktı, oydu, buydu. Yok efendim giderken gidenler gitti, kalanlar kaldı. Önceki belediyeden kalan az aldık, çok aldık. Ben şunu kaynağımdan istedim. 1 Nisan 2024 tarihinden itibaren 30 Eylül tarihine kadar, yani Eylül ayının SGK primi Ekim ayının sonunda yattığı için 30 Eylül tarihine kadar geçen sürede 17 ay ediyor galiba, 17 aylık sürede Ortahisar Belediyesi Orbel, Orkent'e kaç giriş yapıldı? Ben bunu sordum. Kaç giriş yapıldı? Bunlar sözleşmeli olabilir, 6 aylık olabilir, girmiş çıkmış olabilir. Memur bunun dışında, memurlar bunun dışında. Zira memurlar sadece Ortahisar Belediyesi'ne alınabilir. Onlar ancak yatay geçişle geçmiştir. Onlar bu alımın dışında. Benim SGK verilerinden güvendiğim, kaynağıma güveniyorum. Bu sabah da tekrar görüştüm kendisiyle. Cüneyt Bey'in bu yaklaşımının üzerine tekrar kendisiyle görüştüm. Kaynağımda verilerinin doğru olduğunu ifade ediyor. Ortahisar Belediyesi'ne 1 Nisan 2024 tarihinden 30 Eylül 2025 tarihine kadar 330 civarında giriş yapılmış. Tekrar ediyorum, giriş yapılmış. Bu farklı şirketlerden yapılabilir, oradan yapılabilir, buradan yapılabilir, büyük şehirden yapılabilir. Bu değil. Önemli olan SGK verilerinde yapılan girişlerdir. Cüneyt Bey beni bunu ispata davet ediyor. Benim bunu bir gazeteci olarak, evet, müddei iddia eden iddiasını ispat etmekle mükelleftir. Ama ben gazeteciyim. Benim bunu ispat etmem için kriterler bunu böyle çağrıştırmıyor. Bunu ispat edecek olan kendileri. Nasıl? Çok kolay. Ortahisar Belediyesi olarak SGK'ya bir yazı yazarlar. Derler ki 31 Nisan 30 Eylül tarihleri arasında Ortahisar Belediyesi Orbel ve Orkent şirketlerine toplam yapılan giriş sayısının tarafımıza bildirilmesi. SGK onlara verir bunu, bana vermez. Yani resmi olarak, ben gayri resmi olarak bunu öğrenirim ki öğrendiğimde gayri resmidir. Resmi bir veri yok elimde.
Peki o zaman SGK mı? İstihbarat kaynağınız şu an, çünkü söyleminiz oraya gidiyor. Belediyeden mi aldınız, SGK'dan mı aldınız, haber kaynağı.
Belediyeden almadım. Hayır hayır, belediyeden almadığımı SGK'dan aldığımı zaten yazdım. Yani ben SGK'dan doğrudan kendim aldım anlamında değil. Kaynağın SGK olduğunu, SGK'dan ben kendim doğrudan gittim, başvurdum, aldım biçiminde falan. Zaten vermez bana SGK.
SGK verilerini yayınlamak suç diye bir iddiası var Cüneyt Bey'in.
Hayır, SGK'nın verilerini yayınlamak suç değil. SGK ister açıklasın, ister açıklamasın. Ben kaç yıllık gazetecilik yapıyorum? 25 yıllık, 25 yıllık süreçte AK Parti döneminde de kaç kişi alındığını zaman zaman ben SGK'dan öğrenebildiğim kadarıyla yazdım. Öyle bir yani verinin suç oldu, öyle bir şey yok. Yani SGK'ya bir şirketten hele hele kamuya açık bir belediye şirketinden kaç kişi alındığını SGK'dan alıp da yayınlamak öyle bir suç değil. Suçsa hukuk orada suç duyurusu yaparlar, hukuk gereğini yapar. Ama böyle bir suç olduğunu ben düşünmüyorum. Ya da suç olduğunu bilerek böyle bir şey yaptım falan, öyle de değil. Böyle bir şey yok. Ben yıllardır bu alınır, yayınlanır, herkes yayınlar. Bunun suç teşkil ettiğini düşünmüyorum. Eğer öyle teşkil ettiğini düşünen varsa hukuka gider ve hukuk gereğini yapar. Sonuçta geldiğimiz noktada işte yok ben bırakırım sen de işte delikanlı, bunlar bu üslup meselesi. Ben oraya girmeyeceğim, inmeyeceğim oraya da. Ama tekrar söylediğim gibi bunu ispat edip bu tartışmayı bitirmek Ortahisar Belediyesi'nin elinde. Ortahisar Belediyesi o girdi, o çıktı, azdı, 127 kişi falan filan ben almadım. Mesela benim kaynağımın bana verdiği bir diğer veri de 170 kişi de ayrıldı. Muhtemelen büyükşehire gidenler, şunlar bunlar, yani Orbel'den ve Orkent neyse oralardan, Ortahisar'dan ayrılıp gidenler de 170 civarında. İsim de ayrıldı ya da emekli oldu, şu oldu, bu oldu. 330'da giriş var. Giriş var. Yani şey bu. Kendileri yazarlar SGK'ya, alırlar SGK'dan, korlar önümüze. Ben de kaynağımla oturur. Eğer benim kaynağım beni aldattıysa, bana ya ki ben inanmadan bir şey, kendim inanmadan, kanaat sahibi olmadan bir haberi yapmam. Asla yapmam. Yani ben de kaynağımla baş başa kalırım.
Peki oldu da kaynağın sizi yanılttı. Bırakacak mısınız mesleği? Çünkü size öyle yönelik bir çağrı.
Saçma bir şey olabilir mi? Yani bir kaynağım beni yanılttı. Gözden geçiririm. Kaynağımı gözden geçiririm. Belki
Özür diler misiniz Ortahisar Belediyesi'nden?
tabii ki dilerim.
Belki kaynağımı bile ifşa edebilirim. Yani yanlış, bu kadar büyük bir yanılgı olmaz. Çünkü ben buna inandım. Yani ben 330 giriş olduğuna inandım. Bir kere sormadım. 3 kere, 5 kere. Bir gün de almadım, bir dakikada almadım. Yoldan geçerken konuştular da duydum falan. Öyle de değil. Sordum. Bir gün, 2 gün, 3 gün, 5 gün bekledim. Aldım. Yanlış olabilir. Sakın yanlış olmasın. Aman dikkat edelim. Olmasın bu. Böyle bir şeye girmem ben. Yapmam bu böyle bir haberi böyle yapmam böyle bir haber ben. Ben bunun sağlıklı olmasını istiyorum. Üstüne gittim. Tekrar verileri istedim. Tekrar verileri istedim. Ertesi gün bana bütün verileri önüme göndererek evet 330 civarında ismin giriş yaptığını, yine 170 civarında onu yazmadım. O önemli. 170 civarında isminde çıkış yaptığını bilgisini bana ulaştırdı. Ben de buna inandım, güvendim ve kamuoyuyla paylaştım. Bütün mesele bir gazeteci olarak gazetecilik yaptım. Başka bir şey yapmadım ben.
Sizin Cüneyt Zorlu'ya bir çağrınız var mı? Siyaseti bırakacağını söylüyor.
Ya Cüneyt Bey böyle az önce söylediğim gibi yaptığı bir şeyin daha muhkem olması için şeddeli yapıyor bunu. Ya işte ben bırakırım, sen de işte delikanlı hodri meydan falan. Sever bu işleri, seviyor bu işleri. Siyaset tarzı da bu. Ben saygı duyuyorum. Sonuç yok, böyle bakabilir. O onun bakış açısı olabilir.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Teşekkür ediyorum. Ben iddiamın arkasındayım. İspata muhtaç olan boyutu Ortahisar Belediyesi'nin elinde. Buyursunlar, yazsınlar SGK'ya, alsınlar, kamuoyuna göndersinler SGK yazısını, SGK onaylı yazıyı göndersinler, kamuoyu bu tartışmayı kapatsın.
Cüneyt Zorlu'ya bizim de çağrımız olsun. Belediye Başkan Yardımcısı aynı zamanda belediyenin sözcüsü olduğunu ifade ediyor. Ali Öztürk de özür dilemeye de hazır olduğunu söylüyor belgeyle beraber ispat edilmesi halinde. Biz de kendisine çağrıda bulunmuş olalım. Genç bir gazeteci olarak bu tartışmayı bitirmesini isteyelim. SGK dökümünü kendisinin kamuoyuyla paylaşmasını kendisinden rica ediyoruz. Teşekkür ederiz.